Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Biz az önce şöyle gösterelim. Kutu açılımı bayağı yaptık. Ödüller de ve göster Ensar abim. Böyle deli deli, deli dehşet kutu açılımı için biriktirdik arkadaşlar. Bugün deneyeceğiz.
Ar- Arkadaşlar ben bunu savaş kutusundan çıkarttım. Bunu da savaş kutusundan çıkarttım az önce.
Arkadaşlar bu hesabın bu, bu arkadaşlar ben size bu hesabın şansını söyleyebilir miyim?
Bak kaç kupayım bakın.
Ee, ücretsiz kutudan ücretsiz kutudan bu hesaba Spike ve Edgar çıkardık. O zaman ilk önce bu oranlarımıza bakalım. Dükkana gir kanka, hemen bak oranlara.
Neyden bakayım? İlk Mega'dan mı bakayım?
Mega'dan bak. Zaten aynı oluyor. Hemen gösterelim.
Lan yanlış yere.
Ekran bulandır şöyle ilk kere. Şöyle gösterelim oranımızı. Efsanevi dört yüz kırk beş. Benim üç tane efsanem olmasına rağmen iki yüz. Gördünüz arkadaşlar.
Büyük kutuya bakalım.
Büyük kutu aynı oluyor zaten kanka bak.
Heh. Hadi başlıyorum.
Çık. Arkadaşlar geçen önce bu videoya böyle bir beş abone gelirse, hatta direkt devamı gelecek, yanında abone olup like atın bu videoya. Şimdi arkadaşlar savaş kutusundan bir şey çıkabilir.
Başladım.
Çünkü Barley falan yani çoğu karakter, üç tane karakter savaş kutusundan çıkardı. Çok aşırı şanslı. Kanka dur, tutam yapsaydık peki, bekle. Şunu aç bir. Kanka ilk önce şeyleri aç bak. Altınları al bak, benim taktiğim bu. Altınları, güç puanlarını, elmasları al.
Tamam, evet.
Sonra savaş kutusu, büyük kutu, en son megalar, öyle öyle oran arttırmamız lazım. Al kanka. Çevir çevir al bakalım.
Tamam şimdi ilk savaşları açıyoruz değil mi?
Evet aç kanka. Hadi açalım.
Bir şey çıkmıyor ya. Şans.
Tabii oğlum, o kadar şanslı bir hesap. Bu şanslı hesapta daha fazla videosunuz aşağı videoyu like.
Oy paket.
Poco çıktı ya, ücretsiz kutudan aslında güzel.
Şimdi ben de başka bir kar... Aha, enderleri tamamladım.
Tamam şimdi şeyleri gel. Gel süper ender çıkabilir.
Bir.
seksene bir yani bir, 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 bir ne lan? Bir niye yazıyor? Şöyle elli altına parlamadı. Şöyle tutayım ben. Tapet. Büyükten üç yazdı. Uy! Jackie güzel güzel güzel.
Kaç elmas da lan?
elli elmas oldu. Bir tane daha tıklayalım ve elli dört altın gelme ihtimali bir düşük mı gelmeyecek bence, çünkü az önce süper ender geldi. Evet ne geliyor? Büyükten elli bir altına iki yazdı. Gelmeyecek kanka. iki yazdığı için gelmiyor. Hani on altı falan yazsa da iki geldi.
Haydi.
Geçti büyük, büyükler bitti mi? Aa beş yazıyor. Abi bu nedir? beş nedir ya? Parlıyor seni. Son mega.
Bekle.
Arkadaşlar üç kere dört bir iki üç. Abone olup like attıysanız bastık ve karakterimi
Lan oyundan çıktı.
Ne?
Olsun iyi.
Oranımıza bakalım. Oranımıza bakalım.
Şunları yükselteyim.
Oranına bak kanka.
Tamam, hepsini yükselteyim öyle bakarım.
Hayır ya. Onun karakter iki tane çıkarttık olsun güzel. Hadi oranına bak.
Tamam bakarım.
Bak dedim.
Ha,
Oy bütün karakterler de bayağı seviye atlattık ha.
ha o valla.
Bak abi. Arkadaşlar size hesabın şansını söyleyeyim mi? Poco. Bak Poco, Barley. Çoğu karakter ücretsiz kutudan çıkarttık yani. Git bakalım oranına bak bakayım dükkandan hemen. Bakalım ne geliyor. Ne? Ay ücretsiz kutudan Spike çıkart. Ben ne? Kendi hesabımdan ücretsiz kutudan Spike çıkarmıştım. Oranında değişme var mı? Bir dakika netlemedi. dört yüz yedi daha düşmüş lan. İlk karakter geldi daha düşmüş. Hayır!